Dünya tarihi boyunca insanlar savaşlarla birbirlerine üstünlük sağlamaya çalıştı. İnsanoğlu yapısı gereği üstün olmayı, hükmetmeyi daima sevdi. Tarih boyunca yapılan savaşlar sonucunda şu anki dünya nüfusunun belki de on katı insan katledildi. Peki ne için? Cevap belli. Güç ve para. Birbirleriyle doğru orantılı olan para ve güç ikisini tamamlayan temel özellikler oldu. Biri olmayınca diğeri yarım kaldı. Katledilen masum insanlar kimsenin umurunda olmadı. Yüzyıllar önce yapılan el yapımı savaş malzemeleriyle gerçekleşen savaşlar, şimdilerde yerini gelişen teknolojiyle birlikte tahmin bile edemeyeceğiniz canavarlara dönüştü. Ülkeler birbirleriyle amansız ekonomi ve askeri güç savaşına girdi. Her şey çok güzel gidiyordu süper güç toplulukları için. Sürekli para akışı, turizm gelirleri, teknolojik patlamalar, nükleer gelişmeler, sömürü sistemi muazzam işliyordu. Ama unuttukları bir şey vardı. Farklı güçler tarafından yönetiliyorlardı ve bunun farkında bile değillerdi. Peki bu güçler neyi hedefliyor? Amaçları ne? Neden milyarlarca insanın ölümüne sebep oldular? Çıkarları ne? Merak edilenler ve insanların bilmesini istemedikleri bilgiler. İşte başlıyoruz. iki bin on dokuzun sonunda Çin'de yayılmaya başlayan bir salgın hastalık tüm dünyanın tek derdi oldu. Hayvanlarda gözlemlenen koronavirüsü nasıl oldu da mutasyon geçirerek insandan insana bulaşabilen bir virüs haline geldi? Birçok insanın aklında bu soru varken tarihin biraz derinliklerine inmemiz gerekiyor. on dokuzuncu yüzyılın sonları ile yirminci yüzyılın başlarında John Rockefeller ve kardeşi William Rockefeller petrol işinde dünyanın en büyük servetlerinden birini yapmayı başardı.
Ortalama olarak yüz yıl yaşayan bu kardeşler, mütevazi bir ailenin çocukları olarak dünyaya geldikten sonra petrol devi olmayı ve dünyanın en büyük servetlerinden birini yapmayı başarabildi. Buraya kadar her şey çok normal gözüküyor, öyle değil mi? Bu aile o kadar güçlendi ki dünyanın birçok ülkesinin Merkez Bankası'nı ele geçirdi. Ülkelere borç vermeye başladı. Hatta ülkeleri sömürmeye bile giriştiler. Osmanlı Devleti'ne bile borç verebilecek güce ulaşan Rockefeller ailesine bin dokuz yüz on beş yılında bir birey katıldı. İsmi David Rockefeller. Bu çocuk büyüdü ve ismi Amerika İç Savaşı'nda kazandığı paralarla ünlendi. Amerika İç Savaş döneminde adeta yıkılacak duruma gelmişken bu aile servetine servet katarak dünyanın süper gücü olmayı başardı. Hatta öyle bir hale geldiler ki ekonomi anlamında hiçbir dünya devleti ailenin serveti kadar bir kasaya ulaşamadı. David Rockefeller sürekli yeni dünya düzeni hakkında konuşmalar yapmaya başladı. Yeni dünya düzeniyle birlikte halkların refah seviyesinde artış olacağının altını çizmeye başlayan Rockefeller birçok ülke tarafından kınansa da durdurak bilmeden görüşünü yaymaya devam etti. Günümüz dünyasında ülkelerin babası olarak adlandırılan Rockefeller ailesi ölümsüzlük çalışmaları yapmaya başladı. Ailede yüz yaşını geçmek adeta rutin bir olay haline geldi. Yeni dünya düzenine göre dünya üzerinde hiçbir devlet kalmayacağını, dünya devleti adında bir devletin dünyayı yöneteceğini ve halkların bu devlete bağlı olarak yaşayacağını savunan Rockefeller ailesi, korkunç bir şekilde eleme yapılarak nüfusun bu kadar yüksek olmayacağını, az bir nüfusla yaşam sağlanacağını söylüyordu. Sürekli artan dünya nüfusunu engellemek için böyle bir kıyım olacağı aşikar bir şekilde ortada. Özellikle yaşlı nüfus konusunda ciddi söylentiler var. Bugün dünyayı yöneten Rockefeller ailesi, savaşların ne zaman başlayıp ne zaman sonlanacağına bile karar verebiliyor.
Yeni dünya düzeni başlıyor. İnsanlar ölmeye devam ediyor. Orta Doğu'da başlayan karışıklıklar ile yeni dünya düzenine merhaba diyoruz ve Covid on dokuz ile sonumuzu bilmeden adım adım yaklaşıyoruz. Birçok kişi üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkmasını beklerken, Milenyum çağında üçüncü Dünya Savaşı'nı yaşıyor, insanların ölümlerini artık birer sayı olarak kabul ediyoruz. Covid on dokuz koronavirüs ile birlikte üçüncü Dünya Savaşı'nın startını verdik. Hazırlanın dünya vatandaşları, yeni dünya düzeni bizleri bekliyor. Bu savaşın sonunda neler olacak? Avrupa Birliği dağılacak. Hayalini kurduğumuz Avrupa devletleri ekonomik çöküntüye girecek ve sağlık sektörleri çökecek. Hiçbir askeri güç gösterilmeden tüm ülkeler tek tek ele geçirilecek. Yani ekonomik güçleri bağlanacak ve borçlandırılacaklar. Birer birer açıklama yapan Avrupa devletleri virüsten kurtulabilmek için milyarlarca dolarlık ekonomik paketler oluşturuyor. Lakin insanlar para istemiyor. Yaşamak istiyor. Yaşlı nüfusu azaltmak için yıllarca sürecek bu savaşta milyarlarca insan ölecek. Ülkeler bataklığa çekilecek. Ülkelerin ekonomik sıralaması tepetaklak olacak. En baştaki ülke en sona, en sondaki ülke en başa geçecek. Dünya nüfusu kontrol altına alınacak ve tek düze bir yaşam sağlanacak. Dünya tarihinde hiçbir salgın sonsuza dek sürmedi, sürmeyecek de. Ancak bu salgının devamı gelecek ve yıllarca sürecek. Yavaş yavaş, sindire sindire, ülkeler virüs belasını birbirlerine salacak. Üçüncü Dünya Savaşı yüzyıllarca sürecek. Sonucunda ne mi olacak? İnsanlık başladığı yere geri dönecek. Taş ve sopalara. Yeni dünya düzenine merhaba dedik sevgili dünyalı. Savaşa hoş geldin.